Kırmızılara doyamadık bugün. Bir tane de daha Krunic Fenerbahçe için İstanbul'a geliyor. Bosna Hersekli orta saha oyuncusu 15.45'te İstanbul'da olacak. Rade Krunic Fenerbahçe'nin Milan'dan yeni transferi değerli izleyenler ve bugün Krunic de İstanbul'a gelecek. 2 gün önce Bonucci'yi Fenerbahçe İstanbul'a indirmişti. Krunic de bugün İstanbul'a gelmiş olacak. 11 Ocak'ta transfer dönemi açıldı ve Fenerbahçe hızlı bir şekilde hamlelerini yapmaya devam ediyor. Önce Bonucci, sonrasında Rade Krunic. Krunic'e de bugün Fenerbahçe kavuşacak diyelim. Detayları zaten Fenerbahçe bölümünde daha uzun konuşacağız. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hem Fenerbahçe hem Krunic'e. Fenerbahçe dediğim gibi çok hızlı bir şekilde transferleri bitirme yolunda ilerliyor. Şimdi yarı otomatik offside sistemi, Krunic, üst üste kırmızılar. Dediğim gibi Krunic'i Fenerbahçe kısmında zaten geniş bir şekilde konuşacağız. Biz dünkü maçı konuşmaya devam edelim. Savaş abi, transfer dönemini konuşuyorduk. Transfer döneminde çok övgü alan bir Galatasaray yönetimi ve Erden Timur vardı. Ama bugün geldiğimiz noktada transferlerinden tam olarak verim alamayan bir Galatasaray var. Ocak transfer döneminin sen Galatasaray için nasıl geçmesini bekliyorsun? Bu isimlerden verim alma çabası devam edecek mi yoksa ayrılanlar mutlaka olacaktır ama ayrılanlar, gelecek olanlar ilerleyen günlerde nasıl bir dönem bekliyor Galatasaray'ı?
Galatasaray transfer yapacaksa bir defa oyuncu satması lazım gibime geliyor. Çünkü futbolcu ödemeleri vardı, onları ödedi. Birikmiş primler vardı, onları ödedi. Dün Sayın Başkan da açıkladı. Metin Öztürk de açıkladı. 80 milyon TL yatırdık diye. Dursun Özbek de yani bir birikmiş alacaklar vardı ortada. Onlara yatırmak için bayağı bir çaba sarf ettiler. Loca satışları vesaire. Transfer konusunda net söylüyorum, bir oyuncu satışı olması gerekeceğini düşünüyorum. Yani sol bek, orta saha, bir tane forvet hattına oyuncu alacaklar. Çünkü Halil'le olmaz. Bakan bu Afrika Kupası'nda Fenerbahçe transfer yaptı, Beşiktaş transfer yaptı, Trabzon yapmaya devam edecek gibi gözüküyor. Yani Galatasaray'ın bir defa bir numarası sol bek olması lazım ya. Ömer, yani sonuçta geçen seneden beri Galatasaray 2 senedir sol bek sıkıntısı yaşıyor. Bakın dün orada Kazımcan oynuyor. Sağ tarafta Ali Turap oynuyor. Barış Alper'in cezası bitiyor. Bu hafta mesela Kayseri'de büyük ihtimalle sol bek oynayacak. Kaan Ayhan, Sacha Boey döner. Hani eksikler var. Planlama hatası var. Evet, sezon başında Şampiyonlar Ligi için kağıt üzerinde baktığınız zaman çok harika isimlerdi. O zaman da söyledik, planlama da bir yanlış olabilir. Bakın burada yüksek maliyetli oyuncular. Hepsi yüksek maliyetli oyuncular.
İsim diye alınan oyuncular.
Karşılığını verebildiler mi? Veremediler.
Veremediler.
Icardi de mesela geçen seneki performansından çok uzak. Geçen sene direkt şampiyon yaptı Galatasaray'ı. Beşiktaş maçından sonra, o sakatlıktan sürecinden sonra doğru düzgün antrenman yok. İğneyle maçlara devam etti. Şimdi Bakan bunun da tam forma giyeceği zaman Afrika Kupası'na gitti. Zaha dün sahanın en kötüsüydü. Geçen hafta bakalım yine Konya maçında en kötüsüydü. Yani beklenti en yüksek oyuncular Tete, Hakim Ziyech Afrika Kupası'nda. Ndombele hala tam olarak hazır değil. Olmayan bir oyuncu. Bir an önce transfer yapması lazım ve sol bekle başlaması lazım. Bir sol bek, Berkan'ı geri aldı Galatasaray.
Belki Dubois'u da istiyorlar, alabilirler bilmiyorum. Yani bunları transfer olarak görmüyorum ama bunlar zaten Galatasaray'ın oyuncusu. Ama bir sol bek, bir orta, bir de forvet Galatasaray'ın mutlaka transfer yapması lazım.
Ya da Dubois geri çağrılırsa, çünkü bu yönde bir girişim olabilir. Sol bek transferi yapar mı Galatasaray?
Başkan her türlü yapması lazım sol bek transferi. Yani Galatasaray'ın bir tane, çünkü bizim burada foto maçın Turkuaz Medya Ödül törene geldiği zaman Sayın Başkan'ın sol bekte görüştüğümüz oyuncular var dedi. Bizim bu binamızda aşağı yukarı bir 15-20 gün önce görüştüğü futbolcu olduğunu ifade etmişti. Sol bek transferi yapması lazım.
Peki Savaş abi şunu sormak istiyorum. Sacha Boey'nin net bir ikamesi olmamasına rağmen, bu arada Kaan bence Konyaspor maçından çok iyi oynadı. O ayrı bir şey. Ama Kaan ön libero'da değerlendiriliyor. Sanıyorum sezon başında Kaan sağ bek rotasyonu için düşünüldü. Ki Dubois gönderildi değil mi? Çünkü hani yani kanatlarda sorun yaşayacağınız zaman aslında Dubois gibi bir ismin kadroda bulunmasını ben çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi planlamadan bahsediyoruz. Dubois tabii ki önemli ama yabancı kontenjanı çok kadro şiştiği için gönderilmek zorunda kaldı. Yoksa kalabilirdi. Hatta hala Luyindama Galatasaray'ın oyuncusu şu anda. Takımla beraber çalışıyor. Sözleşme fesih yapılmıştı. Daha resmi olarak olmadı. Kazımcan sol bekte devşirme sol bekte oynuyorsunuz. Kaan Ayhan dediğin gibi 8 numarayı devşirme oynuyorsunuz. Zaman zaman sağ bekte devşirmeyle oynuyorsunuz. Stoper hattı Nelson Abdülkerim ve Sanchez başarılı. Onu bu sezonun en başarılı mevkisi orası yani. Onu hiç yadırgayamayız. Bazen zaman zaman dün de mesela öyle oldu. Ali Turap Bülbül, Kazımcan. Elinde yedek oyuncular var. Hepsi genç oyuncular. Değişim yapamadın ama her şartta Galatasaray'ın kazanması lazımdı ve Sayın Metin Öztürk Sivas'a giderken transfer yapacağız dedi. Başkan burada transfer yapacağız dedi. Bence biraz geç kalınıyor. Hani ekonomik anlamda mı bunun sıkıntısı var? Oyuncu satmak mı gerekiyor? Çünkü Nelson'un <clears throat> satışı görüşülüyor şu anda. Yani bekleniyor. Zaha için, Kerem için, Tete için, Boya için bunlara nasıl bir teklif gelir ya da nasıl bir teklif geliyor bilmiyorum. Çünkü bu konuda şu anda kulüpten net bilgi alamıyoruz. Satış gelen teklifler konusunda. Ama Galatasaray'ın değerli oyuncuları var. Yani satıştan gelir elde edeceği.
Yani şimdi şöyle düşünüyorum ben, eğer tabii bilemiyoruz da transfer planlaması önceden varsa sanki bir an önce o imza gelebilirdi ama gelmiyorsa şu anda hala çalışılıyor demek.
Bence
Yani bir anlaşma noktası yok ama transferler için çalışılıyor gibi düşünüyorum Kartal abi.
ya illa ki kafalarında isim vardır ama göndermeden nasıl alacaksın? İşte onun en büyük sıkıntı o. Diğerlerinde mesela Beşiktaş'ta da en büyük problem o. Şimdi Galatasaraylı yöneticiler ve başkan bu büyük Umutla aldıkları oyuncuların hiçbir etki göstermemesinden dolayı bir hayal kırıklığı yaşıyordur büyük ihtimalle. İlla ki kafalarında biz niye aldık diyorlardır. Çünkü hep söyledim ben, yani yıldız oyuncunun olması önemli değil. Önemli olan oyuncunun sahada ne yapması gerektiğini bizlere göstermesi. Hepsi aldı. İşte Beşiktaş'ta hep Dele Alli'yi aldı, onu aldı, bunu aldı. Hiçbir katkı sağlayamadı. Ne oldu? Bu sene genç bir oyuncu konuşuluyor. Semih Kılıçsoy. Yani o yüzden
Geçen sene de vardı, bu sene değil. Geçen sene de.
işte yani geçen sene de vardı, bu sene daha çok konuşulmaya başladı. Şimdi Zaha'yı aldın, işte Tete'yi aldın, Ziyech'i aldın. Evet, bunlar kağıt üstü hakikaten önemli oyuncular, yıldız oyuncular. Yani geçmişlerinde başarıların olduğu ve Avrupa'da bilinen, izlenen oyuncular. Ama bu demek değildir ki bize tam anlamıyla randıman sağlayacaklar ve tutacak. Bazen olmuyor futbolda. O yüzden kulüpler şu yanlışa düşüyor. Mesela menajerler arıyor. İşte Zaha var başkanım, getirelim. İşte dünyaca ünlü, tamam getirelim. İşte Ziyech var, getirelim. Öyle değil. Transferiniz, transfer politikanız böyle olmaması lazım. Bu işler son dakikayla olmaz. Her yıldız da tutacak diye bir kaide yok. Artı takımınızı öyle bir iskelet oluşturursunuz ki gençler vardır, tecrübeliler vardır, eskileri vardır kadronun. Bir karma yaparsınız. Bu karmaya bir, en fazla iki tane hadi yıldız oyuncu getirirsiniz. Ama tamamen yıldız, biz sadece isim alacağız diye bir politika güderseniz işte şimdiki gibi sıkıntı yaşarsınız.
Geçen sene.